Sizce yapay zeka, mesela ChatGPT gibi uygulamalar koçluk mesleğini nasıl etkileyecek?
Bunu bir tehdit olarak görürsek eğer, bu bir tehdit olarak etkileyecek. Bunu bir avantaj olarak görürsek, bir avantaj olarak etkileyecek. Dolayısıyla bizim ChatGPT ve benzer A I, yani Artificial Intelligence kavramlarına ve olaylarına nasıl yaklaştığımızla ilgili. Ve bunu bir diğer taraftan da şöyle görüyorum esasında. Bilinmezle ve yenilikle nasılız? Çünkü burası bilinmez bir dünya ya şu an itibariyle. Bildiğimiz dünyadan farklı bir dünya daha doğrusu. Ve bizim için yeni bir şey. Dolayısıyla bir koç olarak değil, aynı zamanda bir insan olarak da şuna bakmaya ihtiyacım var. Tanımlamadığım, tanımlayamadığım bir konuyla karşılaştığımda ben ne yapıyorum refleks olarak? Benim şahsi görüşüm, ChatGPT ya da benzer uygulamaların A I, bunlar öngörülebilir bir süreç içerisinde bize bir tehdit oluşturmayacak, nasıl kullanacağımız konusunda bir deneyime ve içgörüye sahip olma yolunda devam edersek. Ancak onları bir izole edip dışarıda bırakırsak düşecekleri yer gölge ve gölgeye düşen her şey başımıza dert.
Hangi süper güce sahip olmak isterdin?
Ee, bunun cevabı,
Ve kostümünü tarif eder misin?
e, bunun cevabını Douglas Adams e, Otostopçunun Galaksi Rehberinde vermiş. E, bakış açısı tabancası. Ateş ettiğin kişi olayları senin gözünden görmeye, senin gibi düşünüp istemeye başlıyor. Ve böylece ortada dert kalmıyor. Tam benlik, böyle Süpermen gibi olmak istemezdim. Köprü yıkılıyor, koş kaldır, bilmem ne oluyor, git onu toparla falan filan. Yani. Onun yerine <laughs> bakış açısı tabancası. Aynı fikirdeyiz, böyle oturabiliriz. Çok güzel, tam benlik oldu.
Duygularını ifade etme yeteneğini ne zaman kazandın?
<laughs> Hiçbir zaman. <laughs> Şaka. Ee, <laughs> bu, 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 bu beni direkt bir anıma götürdü. İşte operasyondan sonra genel müdür yardımcısıyım, e-ticaret yapıyoruz falan. Ve o sırada işte bu yönetsel yetkinlikleri daha yeni kazanmaya başladığım bir zamanın içerisindeyim. Şöyle geri bildirim geldi insan kaynaklarından. Sami, insanları hiç motive etmiyormuşsun dediler. Ben de dedim ki E para veriyoruz ya. <laughs> Niye motive etmeye ihtiyacımız olsun filan. Dolayısıyla hikaye orada başlıyor. Yani ondan sonra koçlukla birlikte tabii kendimi fark ediyor olmam, duygularımı fark ediyor olmam, terapi süreçlerinin bunda çok büyük katkısı oldu. O yavaş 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 açılan bir süreç. Yani şurada oldu da orada açıldı konu şeklinde yok. Ancak ne kadar içime atarak sonradan düdüklü tencere gibi patladığımı bugün geriye dönüp baktığımda fark ediyorum. Süreç içerisinde gelişen bir şey. Hala söyleyemediğim duygularım var mı? Var. O yüzden hani hala gidilecek yol var mı? Tabii ki var yani.
Rüyalar hurafe midir? Yani böyle takılmamız gerekir mi yoksa ciddiye almalı mıyız?
Farklı farklı görüşler var bu konuda. Ee, hiçbir anlamları olmadığı ve boşu boşuna onlar hakkında düşündüğümüzü söyleyen de birçok uzman vardır. O kadar diyorlarsa muhtemelen bir yerden çıkartmışlardır bu lafı ama ben kendi düşüncemi burada söyleyebilirim ki bu tabii ki tek başıma benim icat ettiğim bir şey değil. Rüyalarımızın şöyle bir anlamı var. O eski gelenekteki gibi bize işte gelecekten haberler veren, Tanrı'yla bağ kurduğumuz falan bir şey değil. Bizimle ilgili bir şey o. Ee, ve bir sürü duygular yaşıyoruz. Olayların içinden geçiyoruz. Bunlar bizi etkiliyorlar. Bu etkilenmelerin hepsini de çok derli toplu yaşamıyoruz. Böyle hepsini olmaları gereken yere koyamıyoruz içimizde. Yarım kalan işler oluyor yani. Veya yüzleşemediklerimiz oluyor. E, bu rüyalar işte gece nöbetçiler aradan çıktıktan sonra e, o bitmemiş işlerin kendilerini gösterişleri. Bir hayal olarak tabii ki. Ama hayal diye anlamsız diyemeyiz buna. O hayal bizim için anlamlıdır. E, dolayısıyla üstünde durmaya değer şeyler. Çünkü onlar bize bir şey söylüyorlar. Ama yani ne diyelim e, işte gelecekte başımıza neler geleceği veya işte e, at murattır, buradan üç vakte kısmet çıkar, öyle bir şey değil tabii. Daha çok ne tür duygu ve arzuların içimizde yerini bulamadığı ve e, işte onlarla henüz e, yüzleşemediğimiz üzerine bir ipucu gibidir. Bu açıdan çok faydalı. Bakılmaya değer şeyler ama kişisel şeyler.